Ufukların ötesinde yeni bir çağ doğuyor. Her söz ile her renkte gelecek yazılıyor. Gölgelerden ışığa yepyeni düşler var. Her şey artık değişti, başka bir dünya var. Renkler dokur zamanı, fırça çizer hayali. Sihir gibi açılır bilinmez yolları. Gerçeklikle düşlerin sınırları siliniyor. Her adımda geleceğin.
Herkese merhabalar, ben Berkan Sezer. Yeniden yeni bir video ile karşınızdayım. Bakın daha iki ay önce Google Gemini içerisinde Nano Banana kod adıyla yapay zekâ görsel üretiminde devrim yaratan bir güncelleme vermişti. Ben de size bu devrimi açık ve net bir şekilde göstermeye çalışmıştım. O videonun linkini hemen şuraya yukarı bırakıyorum. Şimdi ise artık Nano Banana Pro versiyonu çıktı. Ben de yine hemen size eski usulün devamı niteliğinde detaylı bir inceleme hazırladım. Geçen sefer bu bir devrim demiştim ama şimdi devrim daha da ileri gitti ve bakın gerçekten muhteşem bir güncelleme geldi. Bakın bu videoda bol bol prompt görecek ve en önemlisi kendi promptlarınızı nasıl kolaylıkla oluşturacağınızı öğreneceksiniz. Öyle hazır promptlara falan hiç ihtiyacınız kalmayacak. İstediğiniz her görseli tasarlayabileceksiniz. İsterseniz lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi nereden başlasak ki? Bakın bu yeni modeli bir süredir deniyorum ve beğenmeyi bir kenara bırakın, gerçekten şaşkınlık içerisindeyim. Her zamanki gibi sevgili denek familyam Hande ve Emir'den başlıyoruz. Daha doğrusu bu sefer ana konumuzu sevgili Hande yapıyoruz. Ama artık öyle geçen videodaki gibi saçını sarışın yap, mor yap falan yok. Biraz daha pro işlere girelim değil mi? Öncelikle gelin size kendi promptlarınızı nasıl oluşturacağınızı göstereyim. Bakın sistem çok basit. Google'dan beğendiğiniz herhangi bir görseli alıp aynısını istediğiniz kişiye uygulayabiliyorsunuz. Öyle hazır komutlar aramaya, listelerle uğraşmaya falan hiç gerek yok. Git abi kendi komutunu kendin oluştur. Mesela bakın ben internetten şu görseli buldum. Sonra bunu ChatGPT'ye yükledim ve şu komutu verdim. Kısaca resimde ne varsa tarif etmesini ve bunu bir prompta dönüştürmesini istedim. Burada G P T kullandım ama herhangi bir yapay zekâ modeli de prompt oluşturmak için kullanılabilir. Sonrası ise basit. Verdim Handuş'un fotoğrafını fırına ve beklemeye başladım.
Ve çıkan sonuç ortada. Ekranda referans aldığım görseli ve sonucu görüyorsunuz. O referans fotoğrafı hiç yüklemeden sadece yazdığımız prompt ile Handuş'u nasıl o tarza büründürdüğümü inceleyebilirsiniz. Bundan sonra internetten fotoğraf bakmaya devam ettim. Sıradaki görselim siyah beyaz bir model fotoğrafıydı. Yine bir stüdyo çekimi. G P T fotoğrafı tarif etti ve ortaya çıkan sonuç da yine harika oldu. Hande fotoğraftaki o modelle resmen yer değiştirdi. Tabii ki arada ufak tefek farklılıklar vardı ama bakın ben özellikle kısa bir komut istedim. Eğer isteseydim orijinal resmi tüm detaylarıyla tarif etmesini de isteyebilirdim. Mesela G P T'den bu resmi altı yüz kelimeyle en ince detayına kadar anlat gibi kocaman isteklerim de olabilirdi. Yolumuza Hande ile devam ettik ve internetten bulduğum görselleri denemeyi sürdürdüm. Dikkat ettiyseniz referans olarak hep Hande'nin şu çok da kaliteli olmayan fotoğrafını kullanıyordum. Ama yine de sonuçlar muazzam gelmeye devam ediyordu. Yeni çıkan fotoğrafta şapka veya arka plan belki biraz farklıydı ama dediğim gibi istesem bunlar çok kolaylıkla düzeltebileceğim detaylar. Önemli olan şu, Hande'nin duruşu, vücudunun eğimi. Kısacası her şey orijinal olarak kullandığımız görselle birebir aynı. Bakın işin biraz kopyacılığına kaçıyoruz gibi durabilir ama biz buna ilham almak diyelim. Kısaca beğendiğiniz her şeyi artık Nano Banana ile birebir kopyalayabilirsiniz. Sadece model fotoğraflarını değil, internette gördüğünüz her şey artık sizin olabilir. Bu arada kullandığınız görselin kalitesi de çok önemli. Tamam, net olmasa bile Gemini şahane işler çıkarıyor ama görsel net olursa sonuçlar çok daha başka bir seviyeye çıkıyor. Bu arada Hande normalde yapay zekâ konusundan hiç memnun olmayan biri. Hani şu sonuçların ve bu ilerlemelerin kötü şeyler doğuracağını söyleyen tayfadan. Ama bakın bu resimler onun bile hoşuna gitti. Çünkü stüdyoya gitmeye gerek kalmadan profesyonel çekimlerini görebiliyordu. Ben de ondan daha iyi sonuçlar almak için biraz daha net bir fotoğraf göndermesini rica ettim ve yeni görsel bana ulaştıktan sonra denemelerime devam ettim. Şimdi sıradaki görselim ekranda gördüğünüz komut ile yine bir internet görseli referansı oldu. Sonuç yine harika geldi. Gemini, Hande'nin kıyafetlerini bile neredeyse birebir aynı yapabiliyordu. Hande'nin yeni görseli artık daha başarılı görseller oluşturmamızı sağlamıştı. G P T referans görselleri son derece başarılı bir şekilde tasvir ettiği için yeni model Nano Banana çok iyi iş çıkartıyordu. En sevdiğim renk olan şu turuncu tonları da bence en güzel karelerden birini ortaya çıkardı. E tabi bizim modelimiz de güzeldi. Hakkını yemeyelim şimdi. Buradan sonra biraz daha artistik fotoğraflara geçmek istedim. Mesela yarım ışık tekniklerini denemek için Google'a Split Lightning Photography yazdım.
İlla İngilizce gitmenize gerek yok bu arada. Türkçe de devam edebilirsiniz. Ben modelin tam potansiyelini kendi ana dilinde görmek istediğim için İngilizceyi seçtim. Ortaya çıkan fotoğraflar yine başarılıydı. Yüzün sol tarafı gölgede kalırken sağ tarafında ise tam istediğim o softbox etkisi oluştu. Tıpkı bir profesyonel stüdyo fotoğrafı gibi. Denemeler harika gidiyor derken bir de ne göreyim. Meğersem Nano Banana Pro'da günlük bir limit varmış. Beni ta ertesi güne kadar Pro sürümünden yasakladı. Ah be Ozan, neden bunu da söylemedin bize? Neyse ki imdadımıza Adobe Firefly yetişti. Orada da bu modül ücretsiz kullanılabiliyormuş. Hem de daha kolay ve daha yeni yeteneklerle. Bu arada Nano Banana artık fotoğraflarınızın en boy oranını da ayarlayabiliyor. Mesela dörde üç veya on altıya dokuz formatına getirebiliyorsunuz. iki K ve dört K seçenekleri de var. Neyse ben Firefly'dan devam ettim. Hem de sınırsız bir şekilde. Tabii ki bir Aralık tarihine kadar. Ondan sonrası Firefly'da krediye tabi. Handuş'la son denemelerimi yaparken sevgili eşi Emir'i de işin içine kattım. Bakın ben bu adamla çok sıkıntı yaşıyorum. Yani bana sormayın yaşadıklarımı. Bir şaka yapayım diyorum, video üretiyorum. V O üç çıkıp olmaz, ünlü bu adam kullanamazsın diyor. Ya tamam anladık. Adam Tarkan'a benziyor. Peşinden Arap turistlerin koşmuşluğu bile var. Ama ben bıktım böyle her seferinde ünlü resmi kullanamazsınız hatası almaktan. Ama bir dakika ya, unuttum galiba. Google bu soruna V O üç nokta bir sonrası güncelleme getirdi ve artık bu sorun da düzeldi. Emir, yandın sen kardeşim.
Hay Allah'ım, yine yapışmadı bu kafada.
Peki hadi o zaman yeğenlerime geçelim. Ela ve İpek. Onların mesela yirmi yaşındaki hallerini çok merak ediyorum. Ela şu an yedi, İpek ise altı yaşında. Acaba Gemini onları yirmi yaşında nasıl gösterecek? Nasıl olabilir ki? Tabii ki yine başarılı bir sonuçta hepimizi duygulandırdı. İşin ilginç yanı mevcut resimlerini alıp onları yirmi yaşında gösterdi. Yani iki bin yirmi beş yılındaki koltuklarında otururken iki bin otuz altı yılındaki halleriyle bize bakıyorlardı. Aile grubuna da gönderdim. Tabii şu an hepsi ağlamakla meşguller.
Biliyor musunuz amcam hala YouTuber. Eksi bir milyon abonesi var. Şimdiden ona katılmak ister misiniz?
Bu arada bizim küçük cadı İpek bir de kendini beğenmedi, değil mi? Hanımefendi daha güzel olmalıymış. Peki son olarak onları en sevdikleri karakterlere büründürsem nasıl olur dedim. Şirinler ve Kuromi karakterlerine bürünmeleri de bence çok şeker oldu. Ela ve İpek'in can dostu sevgili Bora'yı da yirmi yaşında göstermesini istedim tabii. Malum üçü ayrılmaz çok yakın arkadaşlar. Annesi Aybike de yine tabii çok duygulandı. Dedim Aybike Hanım gelmişken sizinle de bir çalışma yapalım. Onda da yine çok başarılı stüdyo kalitesinde yeni görseller elde ettim. Evet, gelelim eski resimlere. Merak etmeyin, burada çok oyalanmayacağız, söz veriyorum.
Hatırlarsanız bir önceki videomda şu eski fotoğrafı gösterip önceki Nano Banana'ya düzelt ve bir bütün haline getir dediğimde fotoğrafı düzeltmiş ancak en sola resmen Leatherface karakterini koymuştu. Bu sefer ise bir kere bile tekletmeden resmi sağ ve solu bütün bir şekilde oluşturdu. Yeni fotoğrafta karakterler daha bütün, renkler çok daha canlı ve çözünürlükler tabii ki daha yüksekti. Tek sorun ortadaki karaktere kendi kafasından bıyık çizmesiydi. Ama onun da bir komutluk işi var, halledilir. Annemin fotoğrafları falan sonuçlar gerçekten çok iyiydi. Eski yarım yamalak fotoğraflarını bile manyak bir şekilde birleştirip tam bir bütün haline getirebiliyordu. Düğün fotoğrafları bile çok güzel bir şekilde renklendirilmişti. Bak mesela bir önceki sürümde dedemlerin bir yurt dışı seyahatinde çektiği eski püskü bir fotoğrafı denemiştim ve Nano Banana'nın ilk sürümü başarılı olamamıştı. Bir türlü bana istediğim sonucu vermemişti. Ama bu yeni kardeşi bana mısın demedi ve fotoğrafı müthiş bir şekilde renklendirip çözünürlüğünü artırarak karşıma koydu. Evet, hafif bir bulanıklık devam ediyordu ama yine de bir önceki sürüme göre çok daha başarılı bir iş çıkardı. Hani kullandığım komut da çok basitti. Fotoğrafı yenile, renklendir ve çözünürlüğünü arttır. Bir de son olarak bu bölümde annemlerin düğünündeki kalabalık bir resmi denedim. Ha, her zaman mükemmel mi? yüzde yüz diyemem. Zira mesela bu örnekteki fotoğrafa gidip birçok yüzü kendi kafasından değiştirdi. Yani daha kalabalık fotoğraflarda kısaca biraz zorlanıyor diyebiliriz. Hadi tamam, lafı yine uzattık, artık kısa kısa gidelim. Bakın mesela herkes benim bir Queen grubu hayranı olduğumu bilir. Ben de fırsattan istifade önce hiçbir fotoğraf vermeden beni grup resmine eklemesini istedim. Yani koydu koymasına ama hiç öyle rockstar gibi falan hissettirmedi. Sanki bir şeyler yanlıştı bu fotoğrafta. Dedim hazır bir resim bulayım, onda deneyeyim. Onda da ilk çıkan sonuçlar pek iç açıcı olmadı. Saçlar kafamdaydı ama hani şu İngiliz avukatların duruşmalarda giydiği barrister wig perukları gibi durmuştu. Neyse, birkaç denemeden sonra oldu ve sonunda peruk kafama oturdu. Gemini istediğimi yapmıştı ama hani bulmacalarda olur ya, o fotoğraftaki tek yanlış nesneyi bulun. İşte ben bu fotoğrafta maalesef bunu hissettim. Oturduğum bina birkaç ay içerisinde kentsel dönüşüme girecek. Bir müddet buralarda olmayacağım. Kat planları falan her şey hazır. Ben de attım hemen benim kat planını Gemini'ye ve bu kat planını bana gerçeğe dönüştür dedim. Sonuç tabii ki yine şok. Direkt olarak ileride oturacağım daireyi gösterdi bana. Bir de biliyor musunuz, ilk defa üç boyutlu halini gördüm diyebilirim. Tipografinin geliştiği söylenmişti. Hemen bir Prag broşürü attım ve görselleri değiştirmeden tercüme etmesini istedim. Ama sonuç nafile. Yazıları falan hala doğru düzgün işleyemediğini gördüm. En azından karmaşık yapılarda zorlanıyordu.
Sonra da G P T'ye iki günlük bir gezi planı oluşturdum ve Gemini'dan verdiğim bir İstanbul resmini kullanarak bir broşür hazırlamasını istedim. Gemini bu sefer eksiksiz bir iş çıkararak broşürü hazırladı. Son olarak bir kola kutusu üzerine şu promptu verdim ve sonuç yine başarılı oldu. Evet, tipografi tarafı bir önceki sürüme göre bayağı ilerlemiş ama hala çok uzun yazılarda ufak tefek hatalar çıkabiliyor. Bir de şematik deneyeyim dedim ve bir Amazon Echo Show cihazının resmini verdim. Çok başarılı bir sonuç daha verdi. Echo cihazım tüm özellikleriyle karşımdaydı. Daha sonra ise renklendir dedim. Adobe Firefly'da oluşturduğunuz görseller üzerinde de değişiklikler yapabiliyorsunuz ki bu da bence harika bir özellik. Mesela burada önce arka planı turuncu yaptım. Daha sonra da şematik tarafındaki yazıları Türkçe'ye çevirdim. Dört dörtlük sonuçlar aldım. Son olarak kamera açılarını değiştirmek istedim ve yine sahneye Hande'yi çıkardım. Önce eline bir çiçek yerleştirdim. Daha sonra kamerayı çiçeğe odaklayarak arka planı flu yaptım. Daha sonra ise kamera açısını yandan ve alttan verip Hande'yi göstermesini istedim. Gemini bir kez bile hata yapmadan veya ikinci denemeyi yapmama gerek kalmadan düzgün sonuçlar verdi. G P T'ye İstanbul'da geçen iki paragraflık bir Süpermen hikayesi yazdırdım. Sonra döndüm Gemini'ye ve bunu karikatür yap dedim. Hiçbir referans fotoğraf vermeden yolda giden bir Tesla arabasını tasarlamasını ve üzerine yazdığım özel plakayı işlemesini istedim. Önümüzdeki bir haftanın hava durumunu detaylı bir şekilde göstermesini istediğimde ise inanılmaz bir şekilde doğru sıcaklık değerleriyle yeni bir görsel oluşturdu. Eski sürüm toplu resimleri bir araya getirmekte çok zorlanıyordu. Ama yeni Pro sürümü tek bir komutla bunu yapabilir hale gelmiş. Bakın eski sürümde şu üç kişiyi bir türlü şu havuz başında göstertememiştim. Ama Pro sürümünde ilk komutta bunu yaptı. Gemini verdiğiniz koordinatlarda oluşan savaşları bile size gösterebilecek bir kapasiteye ulaşmış. Bu yapay zekâ modeli reel datalar aldığı için çıkardığı görseller de oldukça tutarlı sonuçlar verebiliyor. Yapabildiği şeyler bunlarla da sınırlı değil tabii. Daha birçok yeteneği var ama artık onlar da başka bir videonun konusu olsun. Evet, gerçekten etkileyici değil mi? Google sadece bir hafta içerisinde hem Gemini üç nokta sıfır hem de Nano Banana Pro versiyonlarını piyasaya sürdü. Bununla da kalmayıp sürekli yenilikler yapmaya devam ediyorlar. Mesela Notebook L M tarafında yine bir sürü geliştirme yaptılar. Gemini artık çok daha sağlam mantıksal kurgular yapıyor. Fizik kurallarını ve nesne ilişkilerini koruyabiliyor. Bu arada çok önemli bir detay olarak görsellere piksel seviyesinde SynthID adında insan gözünün görmediği bir dijital imza atıyor. Bu sayede bu fotoğraf gerçek mi yoksa yapay zekâ mı sorusuna da cevap verilebilmesini sağlıyor. Hava durumu örneğinde gördüğümüz gibi gerçek verilerle entegre örnekler oluşturabiliyor. Geçen sefer Photoshop'u bitirir mi demiştim. Cevabım tabii ki yine hayır. Ama bakın şu iki ayda verdikleri güncelleme tek kelimeyle inanılmaz. Birçok karmaşık şeyi artık kolay bir şekilde yapıp size bir de yüksek çözünürlüklü çıktılar oluşturabiliyor.
Stüdyo fotoğrafçılığında elde edebileceğimiz tüm detayları sadece prompt ile artık yapabiliyoruz. Zaten örnekleri de gördünüz. Bu hızla devam ederse de sanırım ileride sadece Photoshop'u değil birçok grafik veya tasarım mesleklerini de bence ciddi bir şekilde tehdit altında bırakacak. Mevcut haliyle bu teknoloji günlük hayatımızı tamamen sarmalayarak her alanda bize kullanım imkanı sağlıyor. Evet, ben Berkan Sezer. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.